Değerli arkadaşlar, <clears throat> merhabalar. Ee, bir öncekiyle bu kaydın arası e, biraz uzadı mı bilmiyorum. Sanırım iki haftadan fazla oldu. Ama eh, malum e, sıcaklar e, etkili ve yorucu. Bu arada ben de bahçede e, ağaçları ve çiçekleri suluyorum. Biraz e, çalışmama vakit kalmıyor. Bugün e, aşımızı olduk. BioNTech e, şey için, Covid için. Kamu spotu gibi oldu bu ama e, şey tavsiye ederim arkadaşlar. Yani <clears throat> e, bu iş gene saracak galiba dünyayı da ülkeyi de. E, çünkü bağışıklık şeyi e, giderek azalıyor. Bugün arkadaşlar e, akıl yürütme edebiyatta ana konumuz bu. Ama bunu Mülksüzler romanıyla da ilintileyelim. Çünkü Mülksüzler romanı on üçüncü bölümüyle bu, bu sefer bu kayıtta e, efendim e, bize önemli fırsatlar veriyor o roman. Çünkü <clears throat> e, akıl yürütmenin arkasında rasyonel akıl var. E, edebiyatın arkasında da rasyonel akıl işlevsel olarak yerini alırsa okur ve yazar arasında iletişim güçlü oluyor. Ve en önemlisi edebiyat örneğini, bu sanat örneğini ussal planda ele alabiliyoruz. Ussal bir faaliyet yürütüyoruz. <clears throat> Bizim dışımızdaki gündelik ilişkiler, efendim e, nesnel dünya, görülebilir evrendeki e, yıldızlar, galaksiler, e, nesnel e, evrenin nesnel dünyası bizim akıl yürütmemizi, onlar arasındaki ilişki e, ve bağlantıları kurabilmemizde fayda e, sağlıyor. Çünkü biz ancak o tür akıl yürütmelerle e, bu gezegende, bizim dışımızdaki nesnel ilişkilerde, e, evrendeki e, nesnel dünyayla arasında bağlar, e, karşılıklar, e, karşılıkların birliğini <clears throat> akıl yürütmelerle gözlemleyebiliyoruz ve çıkarsamalar yapıyoruz. Bu sanat dalında da böyle arkadaşlar. Edebiyatta asıl <clears throat> edebiyat buna daha fazla fırsat veriyor. Çünkü sanatın diğer dallarında <clears throat> bazen sadece görselliğe yaslanarak ama orada da akıl yürütmelerle biz temas kurabiliyoruz. Şimdi Tabii aydınlanma çağının arkasından edebiyat farklı bir şekle büründü ve imgeler dünyasının katılaşmış haliyle bize sunumu yerine gündelik ilişkileri göz önüne getiren, onu gerçekliğin parçası haline getiren bir akılla, rasyonelleşmeye doğru giden bir akılla edebiyat başladı. Çünkü endüstriyel topluma geçildi. Rasyonellik ve rasyonel düşünce başat bir hale geldi. Modern ilişkiler oluştu. O modern ilişkilerinden en temel ilişki, gündelik ilişki, ücretlilik ilişkisi. <clears throat> Bu akla, bu akıl inşasına zaten endüstrileşmiş toplumun egemen sınıfları tarafından ihtiyaç vardı. Zaman zaman bizim toplumumuzda işte sol tırnak içinde, çünkü bu da böyle çok kötü bir şekilde kategorize edildi. Yani solla kastedilen maksadını aştı. Sağ da öyle. Ee, geçenlerde bir sinemacı kişinin sohbetini izledim. İşte Kemalistler, ulusalcılar, bu tür kategorize etmeler e, içleri boşaltılmış kavramlar haline getirildi şeyler, e, bu kavramlar. Şöyle genel kanı diye böyle tartışma oluyor gazete köşe yazarları tarafından. <clears throat> İşte e, solda e, edebiyat sanat başarılı, sağda ise e, bu kadar başarı elde edilemiyor <clears throat> gibisinden e, çok da rasyonel olmayan, ancak e, toplumsal ilişkilerin ve modernleşmenin Türkiye'de gelişmesi, hızlı gelişmesi, e, yaygınlaşması neticesinde e, aklen de değişimler oldu. O yüzden bizde imgelemler dünyası yerini e, rasyonel aklın imgelerine bıraktı. Bu tabi rasyonel akıl tarafından kullanılan imgeler bütünü, metni bize rasyonelleşmeyi, rasyonel düşünmeyi sürdürebilme olanağını sağladığı için daha kolay temas kurabilme imkanını sağladı. Öbür türlüsü anladın anladın zaten o imgeler dünyasında. Orada inanca, e, ahlak değerlerine bağlı kalarak imgeler dünyası oturttuğunuz zaman o metinler genellikle taşlaşmış metinler oluyor. Bunların içinde <clears throat> e, heyecanlandıran, duygulandıran metinler yok mu? Var. Ama bizim edebiyat ve akıl yürütme konusundaki e, söyleşimizin temeli duyguları, heyecanları besleyen, onları şevke getiren, işte nostaljiye giden metinler değil konu. Biz akıl yürütmeyle değişimin e, ayak izlerini aramaya, bulmaya e, çalışıyoruz edebiyat metinleriyle beraber. Şimdi bir örnek e, vereyim. E, Sezai Karakoç'tan, o da yeni kaybettik onu da. E, etkili bir şiiri örneği elime, önüme geldi. Ondan size bir şiirini okuyayım. Sonra üzerinde birazcık konuşuruz. Sonra ana konumuza Mülksüzler romanıyla beraber e, şeye devam ederiz. Edebiyatta akıl yürütme işine devam ederiz. Şöyle yazmış şiirini Sayın Karakoç. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Şiir e, tabii duygu dünyasına e, yüksek sesle seslenen bir şiir olarak karşımıza çıkıyor. Ancak gördüğünüz gibi metin, metinde bir taşlaşma, bir donuklaşma söz konusu. Yani bunu olumsuzlamak için söylemiyorum. Bu metnin değiştirilebilir, sizi sadece duygularınızın dışında ussal bir faaliyete yürütebilecek bir metin olarak gelmez. Siz sadece bu metni olumlarsınız. Olumlu, nasıl? Ne, duygularınızla olumlarsınız. Neden donuklaşıyor, taşlaşıyor bu metin? Çünkü bir mutlak tin oluşuyor. Bir mutlak varlıktan, bir mutlak varlığı hissediyorsunuz bu imgeleyle, imgelemeyle. Ve e, kader sözcüğüyle e, şiirde bir mutlak varlık oluşuyor. Bu mutlak varlık sadece şey değil, yani bir varoluş değil. Muktedir, bir güç. Siz bunu hissediyorsunuz, hissettiriyor size bunu. O yüzden taşlaşıyor, donuklaşıyor metin. Neden? Çünkü artık bunun üzerine ussal bir faaliyet yürütmeniz mümkün değil.
Ne zaman mümkün? Al kader sözcüğünü şiirden. O zaman mümkün. Zaten geriye de bir şey kalmıyor. Taşlaşma, kumlaşmaya dönüşüyor. Ya da ya da siz metnin sizde yarattığı e, duygusal tepkilere dikkate almaksızın kader sözcüğü üzerinde akıl yürütürsünüz. Aynı Platon'un yaptığı gibi. Yani Homeros'un metinlerinde e, nasıl paganların inancı oluşmuşsa Tanrı Zeus'larla, e, diğer tanrı ve tanrıçalarla e, bunlar akıl yürütmelerle sorgulanmaya başlamışsa ve Avrupa'da e, bu sorgulamalar neticesinde felsefe ve e, ussal faaliyet başlamışsa ve o bugünün modern e, bilim ve teknolojik devrimini sağlamışsa, siz kader sözcüğü üzerinde, bu şiir içindeki kader sözcüğü üzerinde ussal e, faaliyetle, akıl yürütmeyle <clears throat> sorgulamaya başlarsınız. Tabii e, bunları hiçbir şey bilmeden el yordamıyla yapmanın bir yararı yok. En kolay işi e, Platon'dan, Aristoteles'ten, düşünce tarihinden itibaren başlamak lazım o tarihi ele alarak. <clears throat> Şimdi <clears throat> e, Mülksüzler romanı karşılıklı okurla yazarı akıl yürütme üzerinde buluşturan bir roman dedik. E, Mülksüzler romanıyla beraber bu on üçüncü içerik oluyor. E, neden? Çünkü diğer içeriklerde de gördüğümüz gibi, Mülksüzler romanına ilişkin başlıklı diğer içeriklerde de gördüğümüz gibi, oralarda e, hep e, birer akıl yürütme yaptık. Hem yazarın okuma şeyini, okuma sürecini e, irdeledik. Hem de biz e, olayları hangi nedensellik bağlarına bağlı olarak incelememiz gerektiğini düşünmeye, onun söyleşisini yapmaya başladık. Şimdi mesele şu, bizim düşünce ve davranışlarımızı ne belirliyor? Toplumsal maddi koşullar. Toplumsal maddi koşullardan kastımız ne? <clears throat> Şu, Üretim ilişkileri, ticaret ilişkileri, toprak ilişkileri, insanların bu kategorilere yaslanarak oluşturduğu kendi aralarındaki ilişkiler, aile, devlet, bunlar toplumun maddi hayatı. Bu davranışlar bizim düşüncelerimizi belirliyor. Bizim düşüncelerimiz maddi hayatı belirlemiyor. İşte kritik nokta burası. Yazar bir ters köşe yapıyor okuruna ve e, hikayeyi içinde şöyle bir şey yerleştiriyor. <clears throat> Okuyanlar bilir. Uras adlı bir gezegen var. Onun da kardeş gezegeni Anares. Udocular e, anarşist bir grup, sosyalist bir grup isyan ediyorlar ve Uras'taki yönetimle e, çatışma halindeler sürekli. Bu süreklilik iki tarafı da yoruyor. Sonunda Anares denen gezegene taşınma konusunda bir uzlaşmaya varılıyor. Uras gezegeni yönetimi bunda e, şey sağlıyor, e, e, kolaylık sağlıyor ve bir milyon, evet bir milyon yazarın belirttiğine göre bir milyon Udo e, fikrine sahip Udocular, yani sosyalistler <clears throat> Anares gezegeninde taşı, taşınıyorlar ve oraya vardıklarında işte ters köşe burada e, bu sefer e, akıl ve düşüncelerine uygun toplumsal maddi koşulları kendileri oluşturacaklar. <clears throat> Çok zekice değil mi? Yani Marx'ın Kapital'in ön sözünde filan bu konudaki açıklaması şey, yani toplumsal maddi koşullar ancak değiştiği zaman insanların da düşüncelerinde, davranışlarında değişiklikler oluyor. Eğer endüstriyel çağ gelmese sosyalizm fikri ortaya nereden çıkıyor? Ee, o yüzden e, toplumsal ilişkileri belirleyecek gerekli koşul Anares gezegeni. Ortada bir şey yok. Akıl yürütmelerle yeni bir toplum oluşturacaklar ve bir yönetim biçimi oluşacak. Bir tür anayasa, yani manifestodan kalkan bir anayasal niteliğinde birbirlerinin ilişkilerini düzenleyen şeyler, temel meseleler çözülecek ve kararlar alınacak. O kararlara da herkes uyacak. Daha öncelerden de söylüyorduk. Şeyi, toplumsal maddi koşulları belirleyen ilk şey temel başat gereksinmeler. İşte su, beslenme, acil, çok acil.
İki, güvenlik, yani güven içinde yaşayabileceği bir e, şiddetli bir doğa olayı veya başka bir olay karşısında karşılaşmadan e, bir güvenlik şekilde yaşayabileceği, gereksinimlerini sağlayabileceğini, temin edebileceği bir koşul yaratmak. Bunlar acil tedbirler. Ve dedik ki o diğer içeriklerde de Udocular mutlaka bu konuda tedbirler aldılar. Su kaynakları, efendim beslenmek için gerekli zirai donanım falan. Ancak daha öncelerdeki içerikte de belirttiğim gibi Cuma'daki, yani Robinson Crusoe'daki şeyde Robinson Crusoe'nun hikayesindeki gibi Robinson Crusoe işte keçi evcilleştiriyor, bir tarım uyguluyor falan ama Avrupa'daki e, yetişmiş insan gücünün aklına uygun yapıyor bunu. Çünkü bu bir bilgi, beceri var. Yani şeyler, udocular kör sağır gelmiyorlar. Ellerinde bilgi, belge, yetenek, kabiliyet bunlar var ve bunlar üzerinde şey yapıyor. Bütün mesele sorunu yaratan şey, insanlar arasındaki ilişkiyi bozan temel toplumsal yasaları değiştirmek. Adam Smith'ten başlayarak işte Simple Humanity'den kurtulmak için bunu değiştirecekler. Ücretlik ve mülkiyet ilişkilerini değiştirirsek e, sorunların çözümü büyük ölçüde şey yapacak. Ama bunlardan bir başat örnek daha var. E, cinsel yaşam, e, işte üreme e, başat bir ihtiyaç gibi görülüyor. E, bugün <coughs> düşünürleri tarafından, bilim adamları tarafından ama e, bu başat ihtiyacı, bu veya bu gelişmeyi e, cinsel yaşamı sürdürürken sınırlamayı, aklen azaltmayı biliyorlar. Ancak şey bir ters köşe daha atıyor. Yazarımız Ursula e, K. Le Guin şöyle bir ters köşe atıyor. E, yüz elli yıl içinde e, Anarres gezegenindeki bir milyon udocu yirmi milyonluk büyük bir topluma dönüşüyor. Daha işleri organize gelişen, gereksinmeleri artan, ihtiyaçları artan, efendim e, çocukları olan bir topluma dönüşüyor. Şimdi bu akıl yürütmeyi yaparken e, yazarımız Le Guin, biz de şöyle bir akıl yürütme yapıyoruz. bir milyondan yirmi milyona nasıl çıktı nüfus? İşte bundan itibaren başlıyoruz.
Kim e, çocukların yapılmasına sebep oldu? Erkeklerle kadınlar. Ancak doğurgan olan kimler? Kadınlar. Peki kadınların doğurganlığının ortaya çıkarttığı sonuçlar Uras'takinden farklı bir şekilde düzenlenebilecek mi? Bak soru bu çok güzel. Ee, Ursula Hanım da üç çocuk annesi olan bir kadın. Kendisi mesleki kariyerini geliştiren. Tabii bizde yazarlık deyince bizdeki gibi değil yani, orada geçim kaynağı. Adam yazar dediniz mi mesleki kariyer, yani şeyin mesleği bu olacak. Yazarlıktan para kazanacak. Yazacak, para kazanacak. Yazar ona denir. Efendim ee, bir bakıma ona denir. Ama bu önemli bir şey. Amerika Birleşik Devletleri'nde yazar dediğimi parayı oradan kazanan, işi gücü bu olan, başka bir iş güç düşünmeyen, bizde adam icra memuru ama yazar. Hem de önemli bir yazar. Yani olur mu? Oluyor. Bizde böyle ama orada öyle değil. <clears throat> Orada işin başından itibaren bu işten ekmek yiyebiliyorsan yiyebiliyorsun, yiyemiyorsan konsantre olamıyorsun, kendini veremiyorsun, odaklanamıyorsun ve yayın evleri de zaten şey yapmıyor, ciddiye almıyor öyle. Bir eli işte bir eli oynaşta yazarlık kabul etmiyorlar. Her neyse konumuz o değil. Ama üç çocuk annesi bir kadın, kadının doğurganlığını başat bir temel bir mesele olarak önümüze getiriyor. Şimdi bir milyondan yirmi milyona çıkabilmek için her kadın, diyelim ki ideal oran, altın oran, beş yüz bin erkek, beş yüz bin kadın geldi. beş yüz bin kadının doğurganlığı üzerinden yirmi milyona yükseleceksek, kadınların e, birer çocuk doğurmasıyla bu mümkün değil. Doğurganlık oranının da yüksek olması gerekiyor. yüz elli yıl. Yani üç nesil, üçüncü nesilde yirmi milyona ulaşabilmek için kadınların doğurganlık oranının birden fazla, iki, ikiden fazla olması lazım. iki, yani üç, üç nokta falan olması lazım. Tabii bunu istatistikçiler şey yaparlar, hesap ederler, edebilirler. Biz o kadarına gitmiyoruz. O kadar da rasyonel olmuyoruz. Ama olmak lazım. Yani çünkü tartışma bu. Şimdi <clears throat> Bu soruyu sorduğunda biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sorunun cevabını siyasal planda en etkili biçimde cevap veren Alexandra Kollontai. Zaten kadından sorumlu bakandır yani bizdeki şimdi şeye denk gelen. Sovyetler Birliği'nin ilk hükümetinde. Lenin'in bakanı. O yüzden e, sırf bir içerikte Alexandra Kollontay'ı anlattım. Ya iki bölüm oldu o, ya üç bölüm oldu. E, işte orada e, belirledik, belirlediği ilkeler e, şey tarafından da e, zaman zaman bize ipucu olarak verildi. E, yazar tarafından. Ancak yazar bu işte epey bir kafa yormuş. Şimdi e, size onun bir kitabını tavsiye edeyim. Kadınlar, Rüyalar ve Ejderhalar. Orada orada e, makalelerden oluşuyor. E, farklı tarihlerde yazdığı makaleler. Bu makalelerden <clears throat> kadınların e, doğurganlıkları, işte Virginia Woolf'u referans göstererek bir odası olmasını, çalışma biçimini, çalışma hayatını, nasıl yazar olunacağını filan, bunun üzerine birçok akıl yürütmeler yapıyor. Makalesinde bunu görüyorsunuz, okuyorsunuz. Çok daha derin şeyler de var, mevzular da var. Onları da bir başka günde şey yaparız. Bu e, kitabın okunmasını e, sizlere tavsiye ederim. Kadınlar, Rüyalar ve Ejderhalar. Yazarı ve akıl yürütmesini e, sizin açınızdan daha anlaşılır kılabilmesi için. Şimdi soruyu sorduk. O bize gösterdiği kontraları gösterdik. Akıl yürütme, kendisi bir akıl yürüterek bu soruları bize ulaştırdı. Biz şimdi kadınları en rahat edeceği koşullarda hangi koşullar yaratacağız ki, maddi koşullar yaratacağız ki kadınlar bu işten ızdırap duymadan, çünkü artık kadınlar da şimdi günümüzde şey diyor, bir tane. Yani yeter. Yani bütün bakımı, ilgilenmesi, eğitimi, büyümesine kadarki süreci ben üstleniyorum. Ve bunu bir toplumsal görev olarak bana addediyorsunuz diyor. Avrupa'da zaten durdu. Yani öyle üç çocuk, beş çocuk kimse de yok. Amerika'da bazı bölgelerde oluyor bu. Onun dışında oralarda da büyük ölçüde yavaşladı. Çin'de bile yavaşladı. Şimdi iki tane, üç tane çocuk yapana teşvikler uygulanıyor. Halbuki bir çocukta sınırlıyordu. Hatta ona bile izin vermiyordu bir dönem e, yönetim aklı.
Bunları öbür içeriklerde konuştuğumuz için fazla derinleştirmiyorum. Değerli arkadaşlar, işte akıl yürütmemiz buradan itibaren başlıyor. Yeni dünyanın rasyonel akılları yeni imgeler yaratarak, yeni hayal dünyalarını koruyarak bir takım önermeler getiriyor. Bunlardan biri mesela bir küvezde kadın ve erkek döllenmesi sağlanacak. Ortada anne yok, baba yok. Küvezde çocuk büyüyecek ve doğum o küvezde gerçekleşecek. Çocuk işte yönetimin oradaki o bir hayal kurmacaların arkasındaki akıl yürütme de tabii önemli burada. Bir yönetim farz edin, yönetimin emrinde büyüyecekler filan. Böyle hayaller kuruyor Amerikan film endüstrisi de. Bunun örneklerini gördüm, filmlerini izledim. Burada bırakıyorum. Akıl yürütme. Bakın devam ediyoruz. Yani bu içerikten sonra da sizler de ya böyle bir maddi koşul elimize geçse bizim kadınların olarak ne yapmamız lazım ki erkeklerle olan ilişkilerimiz düzenlensin? İki, bizim doğurganlığımız ve doğurganlığımızın arkasından çocuklarımızla olan ilişkilerimizi nasıl düzenleriz? Değerli arkadaşlar, bugünlük sanırım yeter. Bir başka içerikte, farklı bir içerikte yeniden söyleşilere devam ederiz inşallah. Hepinizle görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Esenlikler dilerim. Hoşça kalın.